Welcome to Mobile Legends. Evet arkadaşlar, bugün Mobile Legends günü. Bilmiyorum devam etsin ister misiniz istemez misiniz? Fakat şöyle bir şey yapacağım Brawl Stars oynayanlar için. Eğer bu video beş bin izlenmeye geçerse aramızdan bazı arkadaşlarımızın I D'lerini isteyip onlara, ya I D'lerini isteyip derken onlara hediye kostümler göndereceğim. Brawl Stars kostümleri göndereceğim. bin like'ı geçerse de her bir bin like'da da I D'lerinizi alıp sizlere hediye elmaslar göndereceğim Supercell Store üzerinden. Ve evet, bir süre ara vermiştim. Sürekli oynadığım oyun ve favori karakterim Badang'la karşınızdayım. Ne verdin bana? Bana bir şeyler vermen lazım bak. Bir sürü, hatta şöyle ekranımı da bir küçülteyim, siz de net görün. Şimdi burada e, en sevdiğim karakter Badang. X-Borg var. Cyborg da diyorlar. X-Borg, Granger gibi karakterler var. E, Johnson'ı çok severim. Johnson Badang ikilisi mükemmel saldırı gerçekleştiriyor. Ben, ta- ben de tanıtabilirim hocam onu. Sıkıntı yok. Biz biliriz. Mobile Legends'ı biliriz yani. Kim kaldı eski Mobile Legends'çılardan? Şimdi bir dakika, burada neler yapabilirim? Size oyunu detaylıca anlatacağım. Fakat şurada bazı etkinliklerimiz varmış da burada e, yıldız üyeliğimiz şu an yok ama biz yıldız üyelik e, olmadan, ya yıldız üyelik de alacağız. Ama şöyle bir bakıyorum neler alabilirim. Daha ben hiçbir şey yapmamışım. Buradan bir on bilet ver. Biletlerimiz yine bayağı bir fazla oldu. Şunları da ver hocam, bana yıldız üyelik puanı verdi. Şimdi bir dakika, burada mağazada neler var? Çekilişimiz var. Bu ne abi? Bu karakter yeni mi geldi? Yo, bu karakter yeni gelmedi. Bunun adı neydi? Ha, Selena. Selena'yı tanıyamadık la. Selena. Bu bizim bildiğimiz Selena değil arkadaşlar. Hani üç kız toplanıp Selena Selena diye çağırdığımız Selena. Ya evet, iğrenç bir espriyle başladık. Şimdi bir dakika. Nerede abi bizim şafak çağrımız var, çekilişimiz var. Ama biz e, büyülü çarkı mı? Yo, büyülü çark da değil. Nerede oğlum bizim? Ben bunları bayağı bir unutmuşum herhalde ya. Buradan çekilişimizde şafak çağrısı, şanslı çark, şanslı çark. Şimdi mesela burada ne veriyor? Bu kim abi? Bu o Cyborg'un neyi? Bana bende var ki zaten bu. Neyini vereceksin sen bana? Bu kostümün mü? Aa, mavi fırtına kostümü. Benim bayağı bir kostümüm de vardı bu arada arkadaşlar burada. Yani sihir tozu. Ya şimdi benim için önemli olan burada bu değil abi. Ben şimdi size bir oyunu oynamayanlar için bir tanıtayım. Şuradan bütün ödüllerimizi alalım. Şimdi otuz üç bin e, abi ben benim kahramanlarım nasıl ya? Benim kahramanlarıma bir bakmam lazım. Bende bayağı kahraman var da. Şimdi almam gereken kahramanlar da var. Şimdi burada yeni gelenler kimler mesela? Chip mi? Bu yeni mi geldi? Yo, bu yeni gelmedi abi. Yo, bu yeni mi? Bu yeni gelmiş herhalde la. Ben görmedim bunu daha önce. Aa, Ixia. Bunu almam gerekiyor abi. Bu gerçekten iyi e, kahramanlardan birisi. Bunu alabiliriz mi? Vallahi alabiliriz arkadaşlar. Neyse, ben bunu diğer videolarda alacağım. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela bakın şimdi. Ben burada kahramanlarıma geleyim. Badank'cım, aslanım. Aa, Cecilion'u da çok severim arkadaşlar. Cecilion da, Cecilion ücretsiz diyor ama Cecilion bende var zaten. Şimdi burada neredesin abicim? Benim Badang'ım nerede burada? Badang'ın kahramanlığını falan açtım ben. Kitabını yazdım yani, öyle söyleyeyim size. Neredesin Badang'cım?
Oğlum burada da karakter bulmak valla suikastçı mıydı la? Savaşçı mıydı Badang? Savaşçıydı. Evet, burada gördüğünüz üzere e, kahraman antrenmanı deyip mesela bu karakter sizde yoksa kahraman antrenmanı alıp Nathan. Aa, Nathan da çok iyi karakter. Nathan tam böyle sağlam nişancılardan birisi. Ama ben karşıma şöyle e, Odette'yi alırsam sıkıntı hocam. E, Nana'yı, Nana'yı almayayım. Terizla. Gel hocam, sen de sağlam rakipsin. E, ama ben ama yok, ben aldım Terizla'yı. Ben burada Badang alacağım abicim. Badang karşıma şöyle kabile savaşçısı değil de demir yumruk kostümünü almıştım ben zaten. Burada Yin beni böyle bir arenaya götürüyor. Arenada ağzıma tükürüyor ama neyse. Badang varsa hiç sıkıntı değil abicim. Ben şu an giriyorum. Mobile Legends'ı size anlatmama gerek yok herhalde. Hoş bulduk kardeşim, sağ olasın. Şimdi bak burada ayarlarımız vardı. Nerede abi benim ayarlarım? Bak hepsini karıştırdım ben şu an. Şimdi mesela bakın burada diyor ki müttefik kahraman. Yani bizden bahsediyor. Şimdi buraya bak, düşman. Abi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Düşmanı yükseltmeyeceğim de kendimi şöyle max seviye yapayım. Daha net gösterebileyim size. Şu an ben kendimi max seviye yaptım. E, dolaşımdan altın ekle yaptığım zaman veya işte burada altın eklemelerimi yaptığım zaman bakın hemen yukarıda benim kameramın üzerinde altınlarım da dolmuş oluyor. Yani ben burada hareket hızını alacağım. Canavar e, avcısı kılıç diyor, altın asa diyor. Fiziksel saldırımı arttıracağım. Aynı şekilde yine fiziksel saldırı benim için önemli. Şuradan yine fiziksel saldırıyla güç iksiri. Ben şimdi size şu şekilde bir gideyim abi. Hatta benim böyle bak buraya bize saldırmaya başladılar. Ben direkt ışınlanacağım. Çünkü benim ultim de açık, direkt on beş seviye başladım ama rakip doğal olarak düşük olacağı için arkadaşlar. Mesela bak burada kulenin altına girersem sıkıntı ama buradaki Yin hiçbir şansı yok. Yin benim üzerime doğru gelirse abicim her türlü gitti. Hop şöyle aa ultimi kilitledi. İşte böyle yani, ama tabii ki rakip de iki seviye abicim. Şimdi tabii ki ben buradan gelip de burada düşman kahramanı da max seviye yaparsam, altınlarını verirsem hocam her türlü o da benimle eşit olmuş olacak. Ben burada altınlarını da verdim. Şimdi bekliyorum abicim ben bu kardeşimizi. Yani tabii ki Yin de on beş seviye Yin de sağlam bir karakter arkadaşlar. Yani sizi alıyor, başka bir aleme götürüyor falan. Bak on beş seviye geldi. Tabii ki bu kadar kolay öldüremeyeceğim ama bir Badang'dan bahsediyoruz hocam. Evet, gördüğünüz üzere bu antrenman modu arkadaşlar. Antrenman modunda bu şekilde oynayabilirsiniz. Yani bilmiyorum, çoğu arkadaşımız zaten biliyor Mobile Legends'ı ama ben yine en azından bu şekilde göstereyim. Şimdi ben direkt böyle kuleye girdiğim zaman kule beni alacak ama bu şekilde ben en azından duvarımı basarak da kalkan almış oluyorum. Tabii ki burada ben her türlü Lord'u da alabilirim tek başıma. O yüzden şuradan bir sağlık basayım. Bak Yin geldi. Hocam sen hayırdır Yin ya. Benim ultimi boşa harcattırdın be kardeşim be.
Bak dirilecek yine. Dirildi. Ama senin kurtuluşun hiçbir zaman olamaz abicim. Bir Badang'a karşı asla olamaz. E şimdi minyonların önden girmesini bekliyorum. Ben de bu şekilde giriyorum. Tabii ki buraya ulti işlemeyeceği için tek başıma da rahat rahat kesebilirim. on beş seviye oldum zaten arkadaşlar. Doğal olarak bunları da çok rahat alacağım. Yavaş yavaş onların kulesine doğru da gidebilirim. Şimdi Yin burada beni ulti kullanmıyor. Şu an bilgisayar oynadığı için kullanmıyor ama ben buradan gideceğim. Lord'u da keseceğim. Lord da bizden tarafa olacak arkadaşlar. Şöyle ultimi de bastım. Şuradan bir güç iksirimi de alayım. Muhtemelen ya bu beni öldüremez abi. Ben bunu çok rahat, çünkü on beş seviye Lord ne yapabilir? Şu an tabii bir havaya kaldırdı falan ama Lord'u aldım arkadaşlar. Lord'u aldığım için de doğal olarak Lord birazdan benimle beraber buradaki kuleleri indirecek. Şu an ultim de hazır değil. Yani Yin'in üstüne çok fazla gitmiyorum. Çünkü Yin e, beni başka alemlere götürüyor. Şimdi muhtemelen birazdan götürecektir. Hala ultiyi kullanmadım ama kaçma diye şöyle duvarı koydum ve Yin gitti. Lord'un gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Lord gelene kadar şurada bir de kaplumbağamız var. Hatta şunu da alalım. Bu da bize bir sağlık mağlık bir şeyler versin. Şuradaki kaplumbağamızı da alalım. Buradan da ekstradan bir altın maltın bir şeyler alalım. Burada oynayamadığım bazı karakterlerim var. Onu da söyleyeyim size. Mesela e, Layla ile çok fazla oynanıyor. Burada bir karakter vardı. Adı neydi bilmiyorum. Oo, yanlış yaptık arkadaşlar. Bak bu burada kaplumbağayı, pardon Lord. Oo, bir dakika hocam. Sakin, Lord'umuzun canını çizdi. Hayır, vur lan vur, tamam bitti. Şimdi Lord burayı zaten tek başına silip süpürecek arkadaşlar. Bu sadece bir antrenman maçı. Tabii ki ben burada sıralı da kasıyorum. Onu da size söyleyeyim. Şöyle Lord buraya girdi. Ben hemen burayı da alıyorum. Zaten Yin'in yapacağı hiçbir şey kalmadı abicim burada. Yin şimdi muhtemelen Lord'u aldı. Tamam, Yin bana saldırıyor şu an. Ya Yin'cim sen valla yat aşağı gibi bir şey oldun yani kardeşim. Yani şimdi burayı da alırsak zaten olay bitiyor. Şimdi zaten benim süper minyonlarım da harekete geçtiği için. Şimdi Yin gelecek mi bilmiyorum ama Yin'im, aa, Yin hemen geldi yine. Ben şuradan ee, abi ben buradan direkt e, kuleye saldıracağım ama kule beni öldürmeden ben kuleyi çok rahat alabilirim diye düşünüyorum derken alamadım abicim ama bayağı bir canını indirdim yani kulenin de. Böyle neredesin sen? Ben direkt şu minyonlarımın yanından direkt ışınlanayım. Bak direkt ultim de var, hop. Yincim sen vurursun dikiş atarlar, ben vururum toprak atarlar misali. Yani sizlerden oynayan arkadaşlarımız varsa böyle bir düşüncem var arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere işte burada direkt olarak buradan e, aldık. Onların e, base'ini patlattık ve maçı kazanmış olduk. Yani tabii ki bu antrenman maçı ama yani M V P de olmuşum zaten. Yani ne M V P olmayacağını abi, tek başımayız. Şurada sağ alt tarafta modlar var, görüyorsunuz ki burada kulüpte çok fazla oynuyorum arkadaşlar ben. Kulübe giriyorum. Mesela kulüpte şu an bir maç arıyorum. İster sıralı, ister e, klasik, ister kulüp, ister böyle bir açık dünya, değişik bir e, oyun modları var ki o da çok zevkli. Dediğim gibi bu video beş bin izlenmeye geçer geçmez bilmiyorum ama geçerse güzel sürprizlerim olacak Brawl Stars genelinde. Tabii ki Mobile Legends genelinde isterseniz ödüllerinizi oradan da iletebilirim. Ama e, Brawl Stars kitlesi çok fazla olduğu için bizde ben size Brawl Stars'ta elmaslar, kostümler, belki de Brawl Pass çekilişleri bile yapabilirim. Evet, şu an takımımız geldi. Bir tane Koreli arkadaşımız var. Hadi arkadaş hadi, sekiz saniye kaldı, bir okey ver de bir girelim. Tekrar başa döndürme gözünü seveyim bizi. Bak bizim takımımız iyi gibi görünüyor derken vermedi okeyi, başa döndük. Hay Allah cezanı vermesin senin. Ya bir kere okey'e basın zamanında ya. Şimdi bakacağım abi. bir kişi, iki, dört, altı, sekiz. Benle beraber dokuz. Hadi la bir kişi daha. Abi illa bir kişi bir okey vermiyor burada bu kulüp liginde. Kulüpte sıkıntı oluyor. Ama kulüpte gerçekten çok zevkli oluyor arkadaşlar. Biraz kısa da sürebiliyor, uzun da sürebiliyor. Abi Badank geldi, şansa bakar mısın? Gerçi Badank'la ne yapacağız burada çok emin değilim ama nişancı daha iyi olabilirdi. Ya burada şimdi kulüpte ne alacağım abi? Taşlaştır yerine ya canlandır almak biraz daha mantıklı diye düşünüyorum ama şimdi can ilhamı mı alsam? İlhamı almayacağım abi. Burada canlandırla rakibi bir tık e, canlandırabilirim diye düşünüyorum. Zaten benim e, dizilimim burada duruyor. Şimdi burada abi ben kalkanı alayım ya. Ben direkt içlerine gireceğim için benim kalkanım e, daha önemli olacak burada. Kalkan her zaman benim için daha iyi olacak. O yüzden şimdi kimler var abi? Lilia var. Vale. Vale. O Vale de iyidir. Bu kimdi abi? Hanabi. Hanabi de iyi. Akai. Akai de iyi de e, çok bir iş yapamay gibi bir durum var. Bakacağız ileride. Şimdi rakibi de bir görmek gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdi buradan Badank'la e, M V P olmaya çalışırım da rakipte kimler var? Alucard var. Layla, Hanabi, Edith, Vexana. Abi sanki bu Hanabi ve Layla bir tık sıkıntı yaratabilir. Alakart'ı bana bırakabilirsiniz. Sıkıntı yok ama bizim takım bir tık daha iyi gibi görünüyor. Bak bir tek benim kahramanlığım var zaten. Allah'a emanet olun içeride. Direkt abi ben e, şununla başlayacağım. Şunu yükselteyim. Direkt buradan hareket hızımla ve aynı zamanda fiziksel saldırıyla başlıyorum abicim ben buradan. Şöyle hızlıca bir gidelim. Burada varillerimiz vardı. Hala var mı bilmiyorum ama varilimizi almışlar. Burada varille direkt tepelerini atlayabiliyoruz. Aha varil. Vallahi varil. Tamam ama ultim açılmadan ben varili niye öyle yaptım? Alakartın üstüne atladım. Vallahi atladım. Hocam alır mıyım? Alama. Oğlum kalkan lan. Vallahi aldım mı? Aldım. Oğlum kaçtım. Hanabi bana kilitlendi ya. Hanabi çok fena kilitlendi arkadaşlar. Hanabi bana çok fena kilitlendi. Şu an canımı doldurmam lazım bir şekilde. Bir dakika, bu benim canımı doldurtmaz. Oğlum bir can basın, bir şey yapın la. Hiç canınız da mı yok? Vallahi bir can basın la. Alo. Şşt. Kardeşler. Oo Layla burada abi. Layla. Ultim de hazır değil ama bir can basın, bir şey yapın la. Alo.
Dur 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 dur. İlk kanı döktüler abi. Hop. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Ama adam K S yaptı bana ya. Bildiğin K S yaptı hocam. Ya benim yaşama şansım çok az şu an. Hayatım film şeridi gibi geçiyor gözlerimin önünden. Ama en azından onlar gelene kadar şu an bana kilitlenebilirler diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şurada bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hop. Sen hay oğlum ulti yanlış yere attım. Aldık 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 aldık. Hocam aldık aldık vallahi aldık. Ben al Allah Akai aldı ya. Neyse. Akai bizim Akai vallahi Akai. Şöyle devam, yedi saniye altı saniye. Ula daha bir kilimiz yok. Şöyle bir gidelim abicim hemen hızlıca. Şunu da bir basalım. Sen mi alacaksın onu? Oğlum sen ne işin var varille ya? Dur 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 abi. Şurada bir e, bak buradan şeyini çıkarttı. Büyücüsünü çıkarttı. Vallahi bu sıkıntı hocam. Sen bir git buradan. Tamam. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Dur alakart. Hepsini birden almam lazım. Tamam bas hocam bas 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 bas. Vallahi bas. Çok süpersin be. Vallahi süpersin de Layla bayağı bir sıkıntı yaratacak gibi hocam. Gel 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 gel. Hop gittin gittin gittin. Şansın yok senin, gittin. İşte bu. İşte bu. Süper. Tamam şuradan duvarımızı da açalım. Şu ilk kuleyi bir alalım hocam biz. Alalım alalım. Şu Vexana çok sıkıntı yaratıyor ya. Vexana'nın hakikaten o arkadaşı geliyor ya. Ruh mudur nedir o? Tamam şunu aldık abi. İlkini aldık galiba. Tamam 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 aldık al. Oo Layla vallahi ultiyi çaktı. Layla kaç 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 abicim kaç kaç kaç. Tamam. Şuradan güzel. Vallahi çok seviyorum. Bu kulüp o kadar zevkli oluyor ki şunların yanında bir gezeyim ben. Alucard geliyor. Çok güzel. Sen hocam abi iki kişi de saldırmazsınız be kardeşim ama yani iki kişi de saldırsan ne yapabilirsin ya? Bak bizimkinin ayakları da geziyor burada yani. Bak gönderdi. Sen şöyle bir git abicim. Sen şöyle bir git. Bir kalkanı bir basalım. Şuradan vuralım uzaktan da biraz bir can doldurmamız lazım. Hanabi uzaktan bana kilitlendi. Hanabi bana kilitlendi de. Gel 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 gel. Ben de aldım hocam. Yapacak bir şey yok. Kusura bakma yani. Biliyorum söveceğim bana da. Neyse şöyle gidelim. Ben burada saklanıyorum. Ultimin dolmasını bekliyorum. Beni bir görmesinler. Dur dur ben de biraz can alayım senden. Bas hocam bas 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 bas. Allah'tan canlar bizde kalıyor. Güzel. Burada Alucard geliyor. Güzel. Güzel. Hop güm. Sürpriz. Geldim hocam. Geldim. İşte bu. Sürpriz. Böyle sürpriz yapacaksın ya arada. Böyle sevdiklerinize minik minik sürprizler yapın arkadaşlar. Ama Layla gerçekten bizi yoruyorsun be Layla. Tamam ilkini aldık hocam biz. Şimdi Alucard sen ne yapabileceksin abicim orada? Bak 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 gönderdi yine. Süper süper. Sen şunları bir gidin abicim siz şuradan. Ben bir duvarımı bayağı bir yükselteyim ki. Oo. Hocam sen hayırdır bizim elemana ya. Alo. Hop kaç abi kaç. Ah be. Neyse elli beş. Bunu alalım. Varili aldık hocam.
Şöyle. Şöyle. Alakart ben geldim. Ben geldim hocam ama çok yanlış bastım. Sıkıntı değil. Şunları bir alayım ben hemen şöyle iki dakikada. Hızlı hızlı bir vur abicim sen. Vur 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 tamam. Güzel. Hop sen hayırdır? Sen hayırdır birader? Sen hayırdır öyle delikanlı adama dört beş kişi saldırmak var mı yani he? Hayırdır yani? Ama benim manam mı? Oğlum manam mı gerekiyor? Lan ha, badanka mana lazım değil ki ya. Gel gel gel. Ha, tamam güzel. Güzel. Layla bayağı çak, sağlam çakıyor. Layla'nın ultisi çok iyi arkadaşlar. Şimdi gel gel gel. Oo bu yine çıkarttı bunu hocam. Ben niye ona vuramadım şimdi yine ya durduk yerde. Neyse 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 dur. Alakart. Siz hayırdır oğlum, hayırdır la. Hayırdır. Şş, alo. Hop kaçtık. Erkekliğin yüzde. Allah Alakart ağzıma tükürdü lan Alakart. Allah, ama Alakart öldürmedi beni. Layla mı öldürdü? Kim öldürdü bilmiyorum valla. Biz e, şu an baya baya e, kontrol Lilia da bizim maçtan çıktı abicim. Yani niye maça giriyorsun? Niye maçtan çıkıyorsun mesela değil mi? Lilia'cım yani ayıp. Neyse baya geldiler abi. Neyse biz şimdi onların zaten çok fazla bir şeyleri kalmadı abicim. Biz şöyle hızlıca bir gidelim. Ben bunu bir salayım abicim şöyle. E, fıçımızı da almışlar. Tamam fıçıyı da alsınlar. Sıkıntı değil. Layla'yı almadan sıkıntı abicim. Layla şimdi ultiyi doldurduysa. Tamam güzel. Akai de iyi iş yapıyor. Sen şöyle bir git hocam. Hop gel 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 gel. Layla, Layla düştü. La yardıma gelin. Alo. Oğlum hiç yardıma gelmiyorsunuz ki abicim ya. Yani gerçi iki kişi gitmiş zaten bizim takımdan. Fiziksel saldırım çok iyi şu anda. Tamam ultimizi de arttırdık. Şu an şu fıçımız var mı abi? Tamam fıçı da var da. Çok güzel. Şimdi bir dakika bekle bekle bekle. Şimdi bunun da süresi var çünkü. Şu an buraya atladım. Vurdum hocam vurdum. Lan oğlum yanlışlıkla vurdum ama tamam güzel. Bayağı canını çizdim. Akai de orada bir şeyler yaptı. Tamam düşmanı da katlettik hocam. Benim bu ulti kontrollerim sıfır olmuş ya niyeyse. Bayağıdır oynamıyorum ya arkadaşlar. Sen bir git abicim oradan. Sen de şöyle bir git abicim. Git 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 git. Duvarda vurdum. Duvarda vurdum hocam. Duvarda vurdum ya. Adamlar kulemizi aldılar arkadaşlar. Evet şu an avantaj net bir şekilde onlara geçmiş oldu ama e, rakibi bir kere daha rahat rahat alabilirsek gerçekten güzel olacak. Şunlar bir gitsin abicim yani çok kitlediler ya. Takım A F K mı demiş. Takım A F K herhalde kardeşim yani ne diyeyim yani. Alacağımız maçı verdik farkında değiliz ama. Tamam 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 vurursun lan onu Akai'yi. Hadi la. Hadi Han abi aldın onu güzel. Güzel. Tamam alak Allah alakart. Alakart iyiydi ya. Alakart iyiydi ya. Geldi abi. Rakibin hepsi geldi ama gelmeden şu kuleyi indirmeliydik bence diye düşünüyorum ben. O yüzden şu an çok fazla yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Ben hemen e, düşman evet yine gitti. Güzel şöyle Akai'ye de bir destek olmam lazım ama Tamam, düşmandan oradan aldık abi onu. O güzel. Evet güzel. Adam yine e, Vexana yine bize ruhunu gönderdi. Ama işte şu kuleyi bir indirmemiz lazım hocam. Oradan Vexana bekliyor. Basıp girmem lazım ama ya en azından kimse gelmeden şurayı alabiliriz diye düşünüyorum. Tamam. Aldık abi. Güzel güzel. Güzel. Şimdi bir can falan basabilir miyiz? Var mı buralarda bir şeyler? Var mı? Var. Vallahi var. Tamam güzel. Şimdi bunu alalım. Takım arkadaşlarımızın yanına doğru bir gidelim. Tamam, onların kule. Onların işi bitti. Benim şu an ultim de hazır abicim. Her şeyimiz hazır. Ee, Akai bayağı içeri girdi de abi. Ben şu an içeriye giremem. Çünkü oradan Hanabi geldi. Evet. Ee, rakip yenilgiyi mi kabullendi? Biz vurmadık çünkü normalde. Rakip galiba yenilgiyi mi kabul etti? Görmedim ama evet şu an kazanmış olduk. Ama genel olarak güzel iş çıkardık diye düşünüyorum. Fakat takımın en kötüsü ben seçildim. Niye böyle oldu bilmiyorum ama gerçekten böyle down down atladım. Ölümüm çok fazlaydı. Şuradan direkt lobiye dönebilirim arkadaşlar. Evet, sizlerle beraber gerçekten güzel şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Daha mesela burada bir de yüz elmas bonusum varmış. Benim burada daha yükseltmem gereken çok fazla şey var. Burada mesela şafak çağrısı hazırlıkta buradan mesela ücretsiz buradan amblem parçalarımı alıp geliştirebilirim. Gerçi destek için amblem parçası alabiliyormuşum ama ben buradaki biletlerimi genelde amblemlerimi geliştirmek için kullanıyorum arkadaşlar. Daha fazla video için like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada burada da yine günlük ödüllerim de varmış. Dediğim gibi beş bin izlenme ve bin, bin artı like üzerinde sizlere Brawl Stars için çeşitli ödüllerim olacak. Aynı zamanda Mobile Legends Bang Bang ile alakalı da ödüllerimiz olacak. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.